Şu an sohbetten de izleyenlerimiz sorular soruyor. Müsaade eder misiniz?
Olur tabii, hazırız.
Türkiye'nin Libya ve Akdeniz'deki politikasını siz doğru buluyor musunuz Sayın Komutanım? Bir izleyici.
Yani şimdi tabii ki doğru buluyorum. Yani mevzi yanlışlar olsa da biz Doğu Akdeniz'de menfaatlerimizi gözetmek durumundayız. Bunu söyleyebilirim. Mavi Vatan konsepti çok açık. Yani bizim için Muğla neyse Doğu Akdeniz'de odur. Orada bizim menfaatlerimiz yatıyor. Gelecek kuşaklarımızın menfaatleri yatıyor. Sizlerin, siz gençlerin menfaatleri yatıyor. Eğer biz orada olamazsak, sadece karaya sıkıştırılırsak geçmiş olsun, bu karada da yaşayamayacağız. Amaç odur. Küçücük Yunanistan gelmiş Ege'yi kapatmış. Bakın 18 adamızı işgal ettiler. Yani 18 adamızı diyorum bakın. Ortada kalmış bir şey yok. Ondan sonra Doğu Akdeniz'e geliyorlar.
Evet.
İşte bakın Müslüman Mısır'la anlaşıyorlar. Bakın biz onlarla kavgalıyız. Bizim pek çok sıkıntımız var. Ondan sonra İsrail'le efendim farklı nedenlerle efendim papazız. Ya hem Müslümanla papazız, hem Yahudi'yle papazız. Kardeşim hem Hristiyanla papazız. Ya böyle bir şey olabilir mi? Menfaatlerimiz vardır. Doğu Akdeniz bizimdir. Yani baktığınız zaman dünyada yani deniz hukuku sözleşmelerine göre, dünyadaki örneklerine göre oradaki haklarımız bakidir. Bu aynı zamanda onur meselesidir de yani. Adam geliyor sizin vatanınıza giriyor. Aynen o deniz öyledir. Libya ile olan ilişkimizde de orada o sahada etkin olduk. Doğu Akdeniz'de bir ülkeyle en azından bir ülkeyle evet yasal olarak tanınan şu anki mevcut Libya hükümetiyle anlaşma yaptık. Dolayısıyla bu da doğrudur. Sırf hükümete muhalefet edeceğiz diye doğru hareketleri de efendim yanlış aksettirmek doğru değildir. Burada bizim haklarımız önemli olur. Yoksa Libya'daki sistem, efendim Libya'daki hükümet nedir, ne değildir, o bizi hiç bir yere kadar ilgilendirir. İsrail efendim Yahudi işte şu, Filistin'de şunu bunu yapıyor. Kardeşim biz Doğu Akdeniz'deki efendim durumumuz önemlidir. Mısır efendim işte orada darbe yapılmış da bilmem ne. Ya kardeşim olabilir yani. Ama bizim önemli olan bizim menfaatlerimizdir. Türk halkının menfaatleridir. Biz bu doğrultuda hareket etmek durumundayız. Ben bu anlamda olumlu buluyorum ama yeterli bulmuyorum. Çünkü baskılar neticesinde Oruç Reis şu anda Antalya Körfezi'nde demirlenmiş vaziyettedir.
sanıyorum Navtex ilan etti. Çoğu yerde yeniden bir şey başlattı. Doğu Akdeniz'de kapsayacak şekilde Ege Denizi'nde ve Doğu Akdeniz'in bir kısmında Yunanistan. Bunu mesela kabul edilemez buluyorum. Bunlara karşı mutlaka tepki vermemiz gerekiyor. Ama tabii siz iç cepheyi çok zayıf tutarsanız, zayıf olursa, ekonominiz bu kadar kırılgan olursa yeterli tepkileri de veremezsiniz. Yani ben tepkilerin yetersiz olduğunu ama normal politikanın doğru olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Komutanım.